Kim vurduya gitti aşkımız. Faili meçhul değilse nefsi müdafadadır. Ellerimizdeki kelepçenin anahtarı sende. Kavgamızın tek seyircisi bu şehir. Tutunduğumuz tek dal içimizdeki isyandır. Söyle sevgilim, sen söyle. Akan kanımızın hesabını kime soracağız? Kim toplayacak gözyaşlarımızı? Kim koyacak sevgiyi içimize? Gittik, gittik, gittik. Acılara gittik, keşkelere gittik. Ben sana, sen bana gittik. Sonra öğrendik ki dünya yuvarlak. Kaldık. Sen bağıra bağıra ağlardın, ben susardım. Sen duvarları yumruklardın. Duvarlarında ellerinin izleri kan içinde. Ben içime içime oyardım kendimi. Sen çimenlere yatıp uyuyakalırdın. Ben banklara tünemiş, uykusuz. Sen ot içerdin, duman kusardın geceye. Ben tek sigaralık ciğerimle öksürüklerde. Sen aşka inanmazdın, sen inanmazdın. Ben maviye inanırdım. Boynumdaki yorgun damarların mavisine, beyaz dalgaları omuzlayan deniz mavisine, denizin bittiği yerde başlayan göğün mavisine inanırdım. Bir de ensemdeki dövmeye inanırdım. Kuş ölür, sen uçuşu hatırla.